Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Pictoblox uygulamasında Face Detection eklentisindeki kod bloklarını teker teker tanımaya çalışacağız. Daha önceki videolarımızı izlediyseniz Pictoblox hakkında nesne tespiti ile ilgili işlemler yapmıştık. Bunun için de Object Detection eklentisini eklemiştik. Bu haftada sizinle birlikte yüz tanıma üzerine uygulamalar yapacağız ve bunun için kullanacağımız eklenti Face Detection. Yani yüz tanıma sistemi oluşturabiliyorsunuz bununla. Yine bir eğitilmiş yapay zeka paketini kullanıyor arka planda. Siz bu kod bloklarıyla istediğiniz tarzda bir uygulama oluşturabiliyorsunuz. Face Detection'ı ilk olarak Pictoblox'a eklemeniz lazım. Girişini biliyorsunuz, daha önceden anlatmama gerek yok. Pictoblox'u ister bilgisayarınıza indirerek kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de web ortamında kullanabiliyorsunuz. Ben şu anda web ortamında kullanıyorum. Pictoblox yazdığınız zaman gelen ilk site zaten bu. Eklenti kullanacağınız zaman mutlaka Pictoblox sitesine oturumunuzu açmanız gerekiyor. Ben de oturumumu açık hale getirdim. Sonra şuradaki eklenti bölümüne tıklayıp Face Detection'ı ne yapmış oldum? Eklemiş oldum arkadaşlar. Bu eklenti ekleme süresi bağlantı hızınıza ve Pictoblox'un o anki site yoğunluğuna göre değişebiliyor. Yani birazcık takıldığında umutsuzlaşmayın. Biraz beklemeniz, sabırlı olmanız gerekiyor. Face Detection eklentisine tıkladığınızda karşınızda 4 tane bölümün geldiğini görüyorsunuz. Settings yani ayarlar, Detection yani analiz, ondan sonra Training eğitim bölümü, bir de Testing de test etme bölümü olmak üzere 4 bölümden oluşuyor. Biz bugün bu blokları teker teker sizinle birlikte tanıyacağız. İlk olarak Settings yani ayarlar bölümünden başlayacağım. Adından da anlayacağınız üzere Settings bölümü bu eklenti ile ilgili ayarların yapıldığı kısım. İlk arkadaşlar Turn on video on stage with 0 yüzde transparan. Buradan neyi anlıyorsunuz? Açacağınız videonun transparanlığını ayarlayabiliyorsunuz ya da videoyu, video dediğim kamera, yani kameranızı açıp kapatmayı buradan yapabiliyorsunuz. Şurada turn on kısmı, turn on derseniz kameranız açılır. Turn off derseniz kameranız kapanır. Turn on flip derseniz ise ayna görüntüsü elde edebiliyorsunuz. Buradaki transparan kısmında ise arka plan mı gözükecek yoksa kamera mı gözükecek? Bunun kameranın şeffaflığını, saydamlığını ayarlayabiliyorsunuz. Hemen isterseniz bir uygulama yapıp ne demek istediğimi anlamanızı sağlayalım. İlk önce bir arka plan ekleyelim arkadaşlar. Herhangi bir arka planı ekledim şuraya. Şu anda bir arka planımız var ve kameram kapalı dikkat ettiyseniz. Hemen olaylar menüsünden yeşil bayrağı tıklandığını alayım.
Turn on, turn off dedim. Bakın yeşil bayrağı tıkladım. Turn off olduğu için kamera açılmadı. Bunu turn on yaparsam bakın kameram geldi. Şu anda beni görüyorsunuz. Eğer turn on flip yaparsam ayna görüntüsü olacak. Bakın ben şu anda bu taraftayım. Flip yaptığım zaman görüntüm ne tarafa geçti bakın. Ters tarafa geçmiş oldu. Peki transparan ne? 0 yüzdede olduğu zaman arka planı görmüyorsunuz. Sadece kamera görüntüsü gözüküyor. Eğer ben bunu %60 yaparsam arkadaşlar, bakın ne oldu? Bakın kamera görüntüsü daha saydamlaştı. Beni görebiliyorsunuz herhalde. Arka planda da ne oldu arkadaşlar? Seçtiğim dekoru görebiliyorum. Eğer bunu %100 yaparsam, kameram şu anda açık ama kamerayı görmüyorsunuz. Neden? Saydamlığını sıfır yapmışım. Yani hiç görünürlüğünü sıfır yaptığım için arka planım gözüküyor, kamera gözükmüyor. Bunu sıfır yaparsam yine ne olacak? Kameram gözükmüş olacak. Bu neyi sağlıyormuş? Kamerayı açıp kapatmanızı sağlıyor. Şöyle kameramızı kapatalım. Evet, birinci kod bloğumuz bu. İkinci kod bloğumuzu aslında biz nesne tespitinden de hatırlıyoruz arkadaşlar. Eğer bir yüz bulduysa bir çerçeveye alacak bunu. Çerçevenin görünmesini istiyorsanız show, görünmesini istemiyorsanız da ne yapacaksınız arkadaşlar? Hide yapacaksınız. Yani o çerçevenin mesela şurada yüz olduğunu varsayın. Bunu insan olduğunu keşfetti. Çerçeve için alacak. Çerçevenin görünmesini istemiyorsanız hide, çerçevenin görünmesini istiyorsanız ise ne yapıyorsunuz? Show yapıyorsunuz. Bu da size tanıdık gelmesi lazım. Set detection threshold to diye bir kısım. Bu neydi? Şimdi analiz yaparken eşleşmenin yüzde kaç olacağını belirliyordu. Bu değeri arttırırsanız eşleşme oranı fazla olacak. Mesela %0.9 ne demek? %91 eşleşmenin olması lazım. Yapay zeka kütüphanesindeki nesne ile sizin gösterdiğiniz nesnenin %90 oranında eşleşmesini gösteriyor. Eğer ben bunu %1 yaparsam, yani 0.1 yaparsam %10 eşleşmesini gösteriyor. Biz genellikle bunu %50 yapıyoruz. Yani 0.5 yapıyoruz. Neden? %90 yaptığımda Gösterdiğim resimler farklı açıdan olduğundan eşleştirme 90 100 üzerinden 90 tane 90 şeyin eşleşmesi olduğunda resim aynı olsa bile tanımayabilir, zorlaşabilir. %10'luk yaptığım zaman ise bu sefer de alakasız resimleri de sanki oymuş gibi de eşleştirebilir. O yüzden orta bir değer kullanmakta fayda var. Evet, setting kısmı bu şekilde arkadaşlar. Neymiş? Yüz tanıma ile ilgili ayarların yapıldığı bölüm. Sonraki bölümümüz Detection. Detection arkadaşlar neyi sağlıyor? Analizi sağlıyor. Detection analiz etmenizi sağlıyor. Bunun ilk şeyi Analyze Image from Camera. Bu ne demek? Analiz yapacağınız şey kamera görüntüsü mü olacak yoksa eklediğiniz sahne mi olacak diye iki tane seçeneğiniz var. Eğer kamera görüntüsünü kullanacaksanız mutlaka en başına şu komutu da eklemeniz gerekiyor. Neden? Kamerayı açmadığınız sürece analizi yapmıyor. Önce kamerayı açtırıyorsunuz, sonra analizinizi yaptırıyorsunuz. Şimdi deneyelim isterseniz. Hemen yeşil bayrağı tıkladım. Kameram açıldı bakın. Hemen benim yüzümü ne yaptı arkadaşlar? Buldu ve çerçeve içerisine aldı. Kamera görüntüsünde insan yüz tanımayı da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Nesne de tamamen nesneyi alıyordu hatırlarsanız. Bu sefer sadece yüzü çerçeve içine almış oluyor. Bu şekilde ne yaptık? Yüz taramasını yaptık. Şöyle kapatayım kameramı. Evet. Kamera değil de sahneyi analiz edeceğiniz zaman kamerayı açtırmanıza gerek yok. Yani bunu kullanmanıza gerek yok. Şimdi sahne için ne yapacağım? Bir arka plan ekleyeceğim. Hemen şuradan, pardon, ben insan yüzlerinin olduğu resimler indirdim. Hemen onlardan koyalım. Mesela şurada iki insanımız var. Şöyle bir yerleştirelim. Arka planımız bu olsun. Ve Toby'ye kodlarımızı yazalım. Ne diyelim arkadaşlar? Diyelim ki analyze image from kamera değil de bu sefer ne? Stage dedim ve yeşil bayrağı tıkladım. Bakın iki tane insan yüzünde ne yapmış oldu? Bulmuş oldu. Ne yapıyormuş? Stage yaparsam ekran üzerindeki resmi kontrol ettirebiliyormuşsunuz. Şimdi gelelim alttaki Get Face. Bu ne sağlıyor arkadaşlar? Ekranda kaç tane yüz bulduğunu sayısını bu değişkenin içerisinde saklıyor. Hatta şöyle yeşil önündekini boyarsam bakın kaç tane buldu? İki tane bulmuş oldu. Hatta şöyle bir tane fazla yüzün olduğu resim ekleyelim.
Evet, şimdi dönelim bakalım. Evet, bir daha çalıştıralım. Bakın kaç tane yüz buldu? 1, 2, 3, 4 tane buldu. Ve 4 tane bulduğunda şuradaki değişkende gösterebiliyorsunuz. Bunu Tobi'ye de söyletebilirsiniz. Get Face'te kaç tane yüz bulduğunu söyleyen kod bloğumuz. Hemen altındaki Get Expression of the Face. Bu ne demek arkadaşlar? Get of the Face. Bu algılanan yüzün duygu ifadesini söyleyebiliyorsunuz bununla. Şimdi algıladığı yüzün burada 10 tane yüz algılayabiliyor. Buradaki algıladığı yüzün ifadesini söyleyebiliyor bize. Şöyle bir uygulama yapalım. Hemen görünümden diyeyim ki Tobi bize algıladığı yüzün ifadesini söylesin. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Birin ilk olarak algıladığı yüzü söyleyecek arkadaşlar. Sıralama olarak gitmiyor. İlk hangi yüzü bulduysa onun duygusunu söyleyecek. Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın ilk happy'yi algılamış. Şunu iki yapalım bakalım. İkinci algıladığı yüzde ne diyor? Surprise diyor. Demek ki şunu algılamış. Üçüncüsüne bir bakalım. Dört tane yüz algılamıştı. Angry, kızgını algılamış. Ve sonuncusu üzgün mü olacak? Sad gelmesi lazım. Yani natural, doğal yüz olarak algılamış. Şunu algılamış o zaman. Pardon, bu yüz. Evet, bakın şu dört yüzden önce bunu, sonra bunu, sonra bunu ve sonra bunu algılamış oldu. Buradan da duygu durumunu ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Bu onu sağlıyor. Peki kıyaslama yapacağınız zaman ne kullanacaksınız? Hemen bunun altında bir de aynı bakın ifade, yalnız görüntüsü nasıl arkadaşlar? Birisi değişken yapısında, birisi şartmış gibi duruyor. Ne diyor burada? İlk algıladığın yüz şuradaki duygu durumundan bir tanesi mi diye sorgulatıyorsun. Mesela birinci yüz mutlu mu diye sorgulatıyorsun. İşte şurada diyelim ki ikinci yüz diyelim ki natural, doğal bir yüz mü diye sorgulatacaksın. Buna göre de cevap vereceksin. Mesela şöyle bir şey yapalım. İlk bulduğun yüz mutluysa seni mutlu gördüğüme sevinsin desin. Şart koyduğumuza göre hemen kontrolden bir eğer alalım. Birinci bulduğun yüz happy ise ne diyecekti? Merhabayı şurada kullanmışım zaten. Şunu alayım hemen. Ne diyecektik? Mutlu olmana sevindim diyelim. Eğer birinci bulduğu yüz happy ise mutlu olduğuna sevindim yazısı gelecek. Eğer birinci yüz happy değilse, yani mutlu değilse bu yazı gelmeyecek. Bakalım, yeşil bayrağı tıkladım. Evet, ilk bulduğu yüz mutlu olmana sevindim oldu. Peki iki yapsak bunu.
Bakın yazı gelmedi arkadaşlar. Bunları değişkenlerle nesne tespitinde de yapmıştık. Şuraya değişken oluşturarak sırayla hepsini denetip duygu durumlarına göre kıyaslamalar yapabiliriz. Daha sonra yapacağımız uygulamalarda bunları kullanacağız. Evet, bu da ne yapıyormuş? Kıyaslama yapmamızı sağlıyor. Hemen arkasından arkadaşlar Get X Positions of the Face 1. Bu neyi sağlıyor? Birinci bulduğu yüzün X pozisyonunu söyleyebiliyorsunuz, değerini, ya da Y pozisyonu değerini verebiliyor ya da genişliğini verebiliyor ya da ne yapabiliyor arkadaşlar? Yüksekliğini verebiliyor. Buradan onu bulabiliyorsunuz. Mesela <clears throat> şöyle bir şey yapalım. Yeni bir tane yüz ekleyeyim. Şunları atayım. Yeni bir tane kukla ekleyeyim. Şöyle olsun. Sahnemi de değiştireyim arkadaşlar. Hemen sahneyi de değiştirelim. Şunlara gelelim. Bloğu deneyelim. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi ilk önce şu çizgileri kaldırmak istiyorum. Yeşil bayrağı tıklandığında Settings bölümünden ne diyeceğim? Hide diyeyim, şu çizgiler kalksın. Sonra analizimi yaptırayım. Analizi neye göre yaptıracağız? Sahneye göre analiz yapsın. Şu top arkadaşlar birinci bulduğu yüzün üstüne gitsin gibi yapalım. Olur mu? Ne diyelim bunun için? Kamerayla şeyle görüntüyü yaptı. Şu topu hareket ettireceğim. X'i aldım. Konumuna git dedim. Tamam mı? Neyine gidecek? X değerine. Hangi değişin? Pozisyon X'i koydum buraya bakın. Birinci bulduğu yüzün X'ine. Bir de neyine gitmesi lazım? Y'sine gitmesi lazım. Birinci bulduğu yüzün Y'sine dersem ve yeşil bayrağı tıklarsam bakın ne oldu? İlk bu yüzü bulmuş. Onun tam orta noktasına topumu hareket ettirmiş oldu. Eğer bunu 2 yaparsam bu sefer ikinci bunu buldu. Bir daha çalıştırayım. Israrla bunu bulmuş <laughs> oluyor arkadaşlar ikinci. Şöyle bir yapalım bari. Şimdi birinci de bunu bulur yine. Evet, birinci bu sefer bunu buldu. Onun yerine hareket ettirebiliyorsunuz. Böyle bir uygulama yapabilirsiniz. Peki. Hemen onun arkasındaki bölümde ise Pardon. Face pozisyon şey mi diye. Ha. Şimdi gelelim bir de başka bir pozisyonumuz var. Dikkat ederseniz. Get X position of left eye of the face 1. Bunda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? X ve Y koordinatlarının pozisyonlarını alıyorsunuz. Nelerin alabiliyorsunuz? Bulduğunuz yüzün burun, çene, ağız, sol göz, sağ göz, işte kaşların, burada yüz üzerinde bulunan nelerimiz var bizim? Bölgelerimiz var. Siz bu bölgelere göre hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela az önce yüzün üstüne hareket ettirmiştim. Bu sefer ilk bulduğu yüzün sol gözüne gitsin bakalım bizim topumuz. Bunu da tekrardan alalım. Bu sefer nereye gidecek arkadaşlar? Y yüzüne gidecek. Bakın gözlere götürüyoruz. Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın sol göze gitti. Sol gözü değiştirelim. Ağız yapalım bunu. Ve yeşil bayrağı tıklarsam bakın bu sefer ilk bu resmi buldu ve onun ağzının üzerine nesneyi getirmiş olduk. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Hareket ettirebiliyoruz. Bunda tek bir nokta olarak görüyor. Landmark olarak kullanırsam bunu yine aynı mantık arkadaşlar. Buradaki şu bir, şu listenin sıralamasını gösteriyor. Yalnız burada noktalar halinde algılıyor onu. Yani bir hatmış gibi algılıyor Landmark'ta. Bunu kullanırsanız daha detaylı nokta atışı yapabilirsiniz nesnelerinizin hareket ettirilmesinde. Evet, detection kısmı yani analiz kısmında da kullanacağımız kodlar bu şekildeydi. Gelelim training yani eğitim kısmına. Bu neyi sağlıyor arkadaşlar? Siz ekleyeceğiniz bir fotoğrafı ya da bir insan yüzünü sisteme, yapay zekaya tanıtmanızı sağlıyor. Diyelim ki bir kapı sistemi yapacaksınız ve belli kişilerin yüzüyle eşleştiğinde kapının açılmasını istiyorsunuz. İşte o kişilerin fotoğraflarını nereden koydurtturabiliyorsun? Training kısmından koydurabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir fotoğraf ekleyelim bir kişi. Evet. Ve artık ne yapalım? Bunu şöyle bir yine ayarlardan şu şeyi kaldırttırayım. Hide deyip. Şimdi bu kişiyi biz Ayşe olarak sisteme tanıtalım. Nasıl yapacağız bunu? Bu sefer kullanacağımız bölüm training bölümü. Şurada Add class kısmı var. Bu ne iyi sağlıyor? Add class kaçıncı olarak ekleyeceksin sınıfa? 10 tane veri ekleyebiliyorsunuz. Kaçıncı ekleyeceksiniz? Ve sonra ismi ne bunun diye söylüyorsunuz. Ve nereden ekleyeceğinizi söylüyorsunuz. Tekrarlayayım. Kamerayla mı sahnedeki bir fotoğrafı veya bir görüntüyü mü ekleyeceksiniz? Ya da adı ne olacak bunun ve kaçıncı nesne olarak eklemek istediğinizi söylüyorsunuz. Ben şimdi birinci nesne olarak adını Ayşe olarak ve nereden, sahneden eklemek istiyorum. Buna tıkladığınız zaman ne yapıyor arkadaşlar? Yeni şeyimizde sınıfımızı oluşturuyor ve bunu birinci kişi olarak Ayşe olarak ne yapabiliyor? Sınıfa eklemiş oluyor. Reset class dersem ise sınıftaki eklediğim bütün bilgileri silebiliyorum. Evet, bu kısım neymiş? Eğitme kısmı. Yani bilgi girişi yaptığımız kısım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim testing kısmına. Şimdi bilgi girişi yaptınız. Bunları test etmeniz gerekiyor. Bunun için de neyi kullanıyorsun? Do face matching on camera. Şimdi sahnede gösterilen resmi ya da kameradan gösterilen resimle benim kütüphanemdeki resmi eşleştirmeye çalış diyor burada. Hemen biz de bakalım. Şununla stage'de yapalım. Yeşil bayrağı tıkladığımda bakın hemen Ayşe'yi buldum arkadaşlar. Buldu. Ondan sonra bu kısmında ne yapabiliyorsunuz? Test kısmında. Bunda kaçıncı bu birinciye mi eşit diye. Yani şu sahnede gördüğüm yüz benim sınıfımdaki birinci kişiyle mi eşleşiyor diye sorabiliyorsunuz. Bunda ise adı ne bunun? Kişi bilgisini alabiliyorsunuz. Mesela şunu koyalım bakalım. Şöyle bir bakalım. İlk olarak kişi bilgisini alalım. Bakın burada içerikte. Hemen görünüm menüsünden ben merhaba deyi koysam, şuraya eklesem. Tanıtımını yaptım. Eşleştirmesini yaptı. Bakalım adını Ayşe olarak verebilecek mi? Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın Ayşe olarak buldu mu? Buldu. Bununla ne yapabiliyorsun? Eğer birinci kişi ise diyor resimdeki kişi, yani Ayşe ise merhaba Ayşe desin. Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen olaylar kontrol menüsünden bir eğer alayım şuraya. Eğer birinci kişi ise listedeki merhaba Ayşe desin. Bakın şimdi yeşil bayrağı tıklıyorum. Merhaba Ayşe dedi mi? Dedi. Hemen arka planımızı değiştirelim. Şöyle sahneme tıklayayım. Dekorlardan mesela şu ikiliyi seçelim. Burada Ayşe yok şu anda. Blocks'lara dönelim. Yeşil bayrağı tıkladım. Bakın buldu bir kişiyi ama Ayşe demedi. Neden? Çünkü eşleşen şey Ayşe değildi. Evet, Face Detection'daki kod bloklarımız bu şekilde arkadaşlar. Bir iki tane videoda sizinle birlikte bu kod bloklarını kullanarak uygulama yapacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.